Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Aydın Yayınları'na ait 2020-2021 yılındaki baskısının testlerini çözeceğiz.
İlk sorumuza baktığımızda diyor ki simya ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Simya biliyorsunuz ki ölümsüzlük iksirini bulma ve değersiz metalleri altına çevirme uğraşıdır. Şimdi A şıkkına baktığımızda rastgele sınama yanılma yöntemiyle yapılan çalışmalardır. Evet, burada düzenli bir bilgi birikimi yok. Rastgele çalışmalar var ve deneme yanılmaya dayalı çalışmalardır. A şıkkı doğrudur. Hipotez, gözlem ve deneysel bulgular içerir diyor. Bu ifade yanlıştır. Çünkü simyada bakın burada da belirttiğimiz gibi rastgele, yani günlük çalışmalar, deneme yanılma yöntemi var. Bu bilgiler, yani böyle bir bilgi birikimi kimyada olur. B şıkkı olmayacaktır. Arayışlar bilimsel değil. Yani bir bilim dalı değildir sonuçta. İnanç, duygu ya da ruhsal boyutta olmuştur. Bu ifademiz yine simya için doğrudur. Keşifler genellikle gizli tutulmuştur. Evet, o dönemde insanlar bilgilerini birbirleriyle paylaşmıyorlar. Günümüzdeki gibi değil. Günümüzde biliyorsunuz ki herhangi bir buluş olduğunda insanlar ne yapıyor? Bunu tüm dünyaya duyuruyorlar. Yani D şıkkı da simya dönemi için doğrudur. Kimya bilimine birçok yöntem, teknik aktararak katkıda bulunmuştur. Evet, simya amacına ulaşamamıştır. Sonuçta ne ölümsüzlük iksiri ne de elementleri, değersiz metalleri altına dönüştürememiştir ama deneme yanılma yöntemiyle buldukları birçok yöntem, mesela damıtma olabilir, ekstraksiyon olabilir, kavurma olabilir, teknikleri aktararak kimya bilimine katkıları olmuştur. E şıkkı da doğrudur. Burada yanlış olan B şıkkıdır. İkinci sorumuza baktığımızda şöyle bir soru var. Diyor ki yukarıda verilen açıklamada boş bırakılan yerlere aşağıda verilen uygun ifadeler yazılırsa hangi seçenek açıkta kalır diye sorulmuş. Şimdi cümlemize baktığımızda simyacılar kroze nokta nokta gibi diyor. Yani şıklara baktığımızda bir yine aletten bahsedersek burası fırın olur. Kroze, fırın gibi laboratuvar gereçleri damıtma işlemi için yine bu imbiktir. İmbik kullanmışlardır. İmbik kullanılan bu yöntemi kullanan nokta nokta karıncalardan nokta nokta elde etmiştir demiş. Şimdi karıncalarda bulunan asit formik asittir ve bunu bulan Errazi'dir. Bunları kullanan Errazi karıncalardan formik asiti elde etmiştir. O zaman burada şıklara baktığımızda formik asit ve Errazi de gitti. Cabir bin Hayyan açıkta kaldı. Yani cevap B şıkkı oldu.
Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki antik çağ simyacılarından Aristo'nun 4 element kavramıyla ilgili verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi Aristo elementleri sınıflandırırken şöyle bir şekilde çizmiş. Şimdi bu şekilde çizip elementleri ve özelliklerimizi yerleştirelim. Bakın bu şeklin şu mesela bir kısmına soğuk yazdıysanız karşısına zıttı olan sıcağı yazıyorsunuz. Bir köşesine ıslak yazdıysanız diğer köşesine ne diyorsunuz? Kuru diyorsunuz. Ve şunu söyleyebiliriz. Bakın soğuk ve ıslak olan sudur. Islak ve sıcak olan nedir? Nemli havadan düşünebilirsiniz. Burası havadır. Kuru ve sıcak olan ateştir. Soğuk ve kuru olansa topraktır. Evet, bu şekilde bunu çiziyorsunuz. Ve cevaplarsak şimdi A şıkkına baksan 4 element her birinin iki özelliği. 4 elementten ve her birinin iki özelliği bulunur. Evet, bakın her element nedir? İki özelliğe sahip. Az önce doldururken de söyledik. Bu doğrudur. Bütün maddeler 4 elementin farklı oranlarda birleşmesiyle oluşur. Evet, Aristo'nun fikirlerinden biri de budur. Dünyadaki bütün maddeler bu 4 elementten farklı oranlarda birleşmesiyle oluşur. Aristo'ya göre doğrudur. Soğuk özelliğe sahip olan elementler su ve topraktır diyor. Bakın soğuğa sahip olanlar, soğuğun bu tarafına baktığımızda bir tarafında su var, bir tarafında toprak. Doğrudur. Sıcak ve kuru özelliğe sahip maddeler ateş olarak sınıflandırılır. Evet, sıcak ve kuru olanlar ateş olarak sınıflandırılıyor. Bu da doğrudur. Elementler Latince isimlerinin baş harfini içeren sembollerle gösteriliyor diyor. Bu yanlıştır. Sonuçta önce elementleri bulacaklar. Yani günümüzdeki elementler. Daha sonra bunların sembolleri falan. Bu kimya dönemine özgü bir şeydir. Yani burada yanlış olan E şıkkıdır. Yukarıda verilen maddelerden hangileri simya döneminde hastalıkların tedavisinde kullanılan bitkiler arasındadır diyor. Evet, baktığımızda maydanozdan bahsedilmiş, söğüt ağacı yaprağından bahsedilmiş ve ada çayından bahsedilmiş. Evet, bu üç maddemiz de simya döneminden beridir. Hatta günümüzde hala kullanmaya devam edilen bitkiler arasındadır. Yani o zaman burada cevap ne olacaktır? E şıkkı olarak çıkacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen çalışmalardan hangileri simya için yanlış? Yani şöyle diyeyim, simya için yanlış olacak, kimya için doğru olacak. Yani bu şekilde işaretler aşağıda da çıkarsa onu seçeceğiz. Sistematik bilgi birikimi içerir. Evet, simyada sistematik bilgi birikimi yoktur ama kimyada bilgiler sistematik bir şekilde birikiyor ve bilim olarak gelişmeye devam ediyor. Onun için bu şekilde olur. O zaman birincisini aldık. Simya için yanlış, kimya için doğru.
Ölçmeye dayalı bulgulara yer vermiştir. Simyada öyle bir durum söz konusu değildir. Simya biliyorsunuz rastgele deneme yanılmaya dayalı bir yöntemdir. Kimyada ise ölçmeye dayalı bulgular, yani sonuçta deneyler, ölçümler, gözlemler vardır. O zaman ikincisini de aldık. Üçüncüsüne baktığımızda ihtiyaçlar doğrultusunda gelişmiştir. Bakın hem simya hem de kimya ihtiyaçlar doğrultusunda gelişmiştir. Sonuçta o günün şartlarına göre, kendi ihtiyaçlarına göre bir şeyler yapmaya çalışmışlardı. Günümüzde de aynı şekilde devam ediyor. Bu ikisi için de doğrudur. O zaman burada cevap 1-2, yani değişik olacaktır. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki simyacılar tuz ruhu, kezzap, zaç yağı gibi bazı önemli asitleri elde etmişlerdir. Bu asitleri elde etmek için verilen yöntemlerden hangilerini kullanmışlardır? Yani bu soruyu düşünürken acaba bu yöntemler simya döneminde var mıydı yok muydu şeklinde düşünebilirsiniz. Bakın diyaliz diyor. Şimdi diyaliz makineleri elektrikle çalışan makinelerdir. Simya döneminde elektrik var mıdır? Yoktur. Yani diyalizi kullanmamışlardır. Damıtma, evet, Cabir bin Hayyan'ın imbiği bulmasından beridir. Simya döneminden günümüze kadar damıtma yöntemi hala kullanılan yöntemlerdir. Bunu kullanmışlardır. Polimerleşme diyor. Yine polimer maddeler biliyorsunuz ki küçük monomerlerin birbirine bağlanarak büyük moleküller oluşması olayıdır. Genelde petrol türevi maddelerden elde ediyoruz. Yani bu da olmaz. O zaman burada cevap yalnız 2, yani A şıkkı olur. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki kimya bir bilim dalı iken simya bir bilim dalı değildir. Buna göre ifadelerinden hangileri simyanın bir bilim dalı olmamasının nedenleri arasında sayılabilir? Şimdi birinci yargımızda teorik temellerin olmaması diyor. Teorik temellere dayanmıyor. Yani deneme yanılma rastgele bir yöntem üzerinden ilerlediği için simya bir bilim dalı değildir. O zaman birincisini aldık. Sistematik bilgi birikimi içermesi diyor. Bakın simyada bir sistematik bilgi birikimi yok. Sonuçta birileri bulup üzerine eklemiyorlar. Ama kimyada nedir? İnsanlar işte bir atom modeli buluyor. Daha sonra gelen bilim insanları bunu geliştiriyor derken kimyada sistematik bilgi birikimi var ama simyada yok. Yani bilgi birikimi içermiyor. Bu yanlıştır. Ölçmeye dayalı sonuçlar barındırması denilmiş. Bakın yine kimyada deney, gözlem, terazi kullanımı vardır. Ölçmeye dayalı sonuçlar barındırır ama simya öyle bir yönteme dayanmıyor. Rastgele ve deneme yanılmaya dayalı bir yöntem olduğu için bu da yanlıştır. O zaman burada cevap A şıkkı, yani yalnız birdir.
8. sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilenlerden hangileri simya döneminde gerçekleşmiştir? Şimdi ilk sorumuza baktığımızda diyor ki, ya ilk yargımıza baktığımızda kum, soda ve kireç karışımından cam yapımı. Evet, cam yapımı simya döneminden beri var. Çünkü birçok cam malzeme laboratuvarda da kullanmışlardır. O zaman birincisini aldık. Yani evet, şunları belki şimdi 9. sınıf bunlar mı kullanmış? Bunlar kullanılıyor. Yani bu camın yapısında zaten kum olduğunu biliyoruz. Diğer maddelerimiz ise soda ve kireçtir. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda nane, limon, maydanoz, rezene gibi bitkileri tedavi amaçlı kullanmak. Simyacıların amaçlarından biri de hastalıkları iyileştirmek ki bunlar için o zamanki bitkileri kullanıyorlardı. Günümüzde de hala biz bazı hastalıklarda ne yapıyoruz? Bu bitkilerden yararlanabiliyoruz. Üçüncüsüne baktığımızda zeytinyağı, soda karışımından sabun eldesi. Evet, yine sabun günümüze özgü bir madde değildir. Simya döneminden bilinen bir maddedir. O zaman da kullanılıyordu. Şu anda kullanılıyor. O zaman bu da doğrudur. Cevap E şıkkı, yani hepsidir. 9. sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilenlerden hangileri Lavoisier'in simyadan kimyaya geçişte yaptığı çalışmalardandır diyor. Şimdi ilk ifademize baktığımızda atomdaki temel tanecikleri inceledi diyor. Şimdi Lavoisier'in çalışmaları arasında böyle bir ifade yok. Lavoisier kütlenin korunumu kanunu bulmuştur. Yanma olayını açıklamıştır ama böyle bir ifadesi yok. O zaman bunu almadık. İkincisine baktığımızda yaptığı deneyler sonucunda evet, kütlenin korunumu kanunu bulmuştur. Bu doğrudur. Element ve bileşiğin günümüzdeki tanımını yaptı diyor. Yine bu ifade yanlıştır. Element tanımını hatırlarsanız nedir? Robert Boyle en yakın element tanımını yapmıştır. O zaman üçüncü ifademiz de Lavoisier'e ait değildir. O zaman burada cevap A şıkkı, yani yalnız 2'dir. 10. sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi bir simyacı değildir? Yani şıklara baktığımızda Cabir bin Hayyan, Demokritos, Errazi ve İbn Sina var. Bunlar simya ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Simyacıdır ama Lavoisier modern kimyanın kurucuları arasındadır. Modern kimyanın kurucusu olarak hatta kabul edilir. Yani cevap D şıkkı olacaktır. 11. sorumuza baktığımızda diyor ki simya ile ilgili verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olarak sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi ilk ifademize baktığımızda elde edilen maddelerin yarar ve zararları deneme yanılma yöntemiyle keşfedilmiştir. Bu doğrudur. Yani simya döneminde deneme yanılma yöntemi vardır. Birinci yargımız doğru. İkinci yargımıza baktığımızda elektroliz, diyaliz gibi yöntemler kullanılmıştır. Yanlıştır. Çünkü sonuçta elektrik yani yok ya da işte diyaliz makinesine yine elektrikle çalıştırıyor. Diyaliz makinesi de yok, elektrik de yok. Yani simyada böyle bir şey yok. Burası yanlış.
Üçüncü ifademize baktığımızda barut, mürekkep, cam, boya, seramik gibi maddeleri keşfetmiştir. Bu doğrudur. Sonuçta barut simya döneminden beri yine bazı bitkileri karıştırıp mürekkep yapımı, cam yapımı, boya, seramik o zamandan beri bilinen maddelerdir. Doğrudur. Elde ettikleri kimyasal maddeleri deri ve kumaş boyamada kullanmışlardır. Evet, yine üzerlerinde giydikleri kumaşları bu boyalardan, hani elde ettikleri boyalarını boyayarak kullanmışlardır. Bu da doğrudur. O zaman bu durumda cevap şu şekilde çıktı. Yani C şıkkı oldu.
Testimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyoruz.